Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şifresiz ve ücretsiz bir şekilde nasıl TikTok takipçi sayınızı artıracağınızı göstereceğim. İlk olarak takipçi sayımıza bakalım arkadaşlar. iki yüz elli yedi B F beş atalım. Şimdi ilk olarak size siteyi tanıtacağım arkadaşlar. Sitemizin ismi S M M takipçiniz. Size nasıl kayıt ol-, size nasıl kayıt olacağınızı göstereyim arkadaşlar. Kayıt ol butonuna basıyoruz. Gerekli bilgileri girdikten sonra siteye giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Biz daha önceden kayıt olduğumuz için direkt siteye gireceğiz. Siteye giriş yaptık arkadaşlar. Siteye giriş yapar yapmaz bir kampanya beliriyor. yüz T L bakiye yükleyenlere yüzde üç bonus hediye, bin T L ve üzeri yüklemelere ise yüzde beş bonus hediye veriliyor. Sadece TikTok servisini değil bütün servisleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Instagram takipçi servisi, Facebook, Twitter, YouTube, TikTok. Ama biz şu anki, e, şu anki amacımız TikTok takipçi sayımızı artırmak olacak. Bunu hem ücretli bir şekilde hem ücretsiz bir şekilde yapabileceksiniz. Ücretsiz bir şekilde ücretsiz TikTok takipçi servisini kullanacaksınız arkadaşlar. İstediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Ücretsiz olarak da sadece TikTok takipçi yok. Ee, TikTok izlenme, ücretsiz Instagram beğeni, ücretsiz Instagram takipçi ve YouTube abone var. Şimdi ilk olarak, e, ücretsiz Şimdi ilk olarak ücretli servisi kullanacağız arkadaşlar. Servisi göstereyim size. Servis hızı sıfır on dakika içerisinde başlıyor arkadaşlar. İlk olarak kullanıcı adını kopyalıyoruz. Link yerine kullanıcı adını giriyoruz. Miktara yedi yüz elli adet giriyoruz arkadaşlar. Siparişi oluşturduk. Şimdi siparişin gelmesini bekleyelim. Siparişleri siparişlerin bölümünden kontrol edebilirsiniz. Siparişler anlık gelmektedir. Tekrar kontrol edelim arkadaşlar. iki yüz elli yedi. Takipçiler gelmeye başladı arkadaşlar. F beş atalım. iki yüz altmış sekiz oldu. Tekrar F beş atalım. Takipçiler anlık geliyor. Gelen takipçileri göstereyim size arkadaşlar. Şöyle. F beş atalım. iki yüz yetmiş dokuz. iki yüz seksen iki oldu. Takipçiler artmaya devam ediyor arkadaşlar. Artmaya devam ediyor. Size bitiş sayısını göstereceğim şimdi. Takipçileri de görüyorsunuz arkadaşlar. Hepsi de aktif kişiler.
Bitiş sayısına ulaştık arkadaşlar. Takipçi sayımız bin dokuz yüz doksan yedi oldu. Bunu ücretli bir şekilde yaptık. Şimdi size ücretsiz bir şekilde nasıl yapacağınızı tekrardan göstereyim. Şimdi bunu ücretsiz bir şekilde nasıl yapacağınızı göstereceğim tekrardan. Üyelerimize özel ücretsiz hizmetlerden istediğiniz servisi kullanabilirsiniz arkadaşlar. TikTok takipçi, TikTok izlenme, Instagram beğeni, Instagram takipçi ve ücretsiz YouTube abone. Bu servisleri tercih edebilirsiniz. Hiç uğraşmadan da e, ücretsiz bir şekilde TikTok takipçi servisinden yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Servisler hızlı ve anlıktır. Bir sorununuz olursa destek talebinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. E, yedi yirmi dört destek talebi aktiftir. Şöyle göstereyim. Bugünlük videomuzun sonuna bugünlük videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.